Emir geçti seni Asaf. Emir geçti. Çok tatlı görünüyorsun. Hala çıkacak.
Ben şimdi aldım, seni şimdi aldım bana.
Tamam, şimdi simit alacağız. Gel bakalım.
Aslında. Aman.
Yine mi buldun?
Evet. Bu.
Ama zarar vermeyelim. Onların da canı var. Onlar da ağlıyorlar. Hadi gelin bakalım. Önce ne istiyorsunuz? Kırılır. Önce ne istiyorsunuz?
İkimiz.
Simit. O zaman koşuyoruz simitçiye. Bu taraftan. Köşede orada gel. Evet, alın hadi bakalım. Evet. Al bakalım.
Ben gidiyorum. Buraya geldi.
Ne oldu? Tamam, ver. Ver orayı. Ay, tamam olsun, bir şey olmaz. Hadi koş şimdi parka.
Bak.
Simit nasıl bir şekil Mehmet Emir? Yuvarlak mı? Üçgen mi?
Pembe.
Wow. Bana ver onu. Tamam, oraya koy. Şimdi simitinizi mi yiyeceksiniz önce? Peki, oturun hadi. Hadi.
Başka kedi değil ya.
Evet, hadi biraz da oynayın bakalım.
Ben yatacağım burada, yatacağım.
Senin kaykayın hangi renk? Kaykayın rengi. Kayıyorsun ya şimdi. Ne renk? Duyamıyorum. <laughs>
Artık tamam, ben oradan duyuyorum.
Ne yapıyorsun?
Help me diyor Asaf. Simit simit. Onu ye, ondan sonra bunu al. <laughs> Yerim seni. Nerede Mehmet Emir?
Buradayım.
Evet, hadi siz oynamaya devam edin. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Bay bay.
Hayır burada.